Filip Kostic Fenerbahçe'de. Oyuncunun kariyer gelişimini, saha içi performansını, Fenerbahçe neler yapacağını anlatacağız. Videoya başlayalım. Beğeni ve abone çağrısıyla videoya giriş yapalım. Kostic zirveye geç çıkan oyunculardan. 22-23 yaşlarında Bundesliga'ya geldiğinde Adi Hütter'le birlikte zaman içerisinde çok değerli bir oyuncuya dönüştü. 29 yaşında Juventus'a geldiğinde ise artık hak ettiği seviyeye gelmişti. Onun hayatını değiştiren Adi Hütter oldu. Onun hakkında bir açıklaması da var. Adi Hütter beni hayata döndürdü, kariyerimi canlandırdı diyor Kostic. O takımla Avrupa Ligi'ni kazandılar. 21-22 sezonunda Avrupa Ligi'nde en iyi oyuncu Filip Kostic seçilmişti. Bu tip hak ettiği noktaya geç gelen oyuncular da futboldan alacaklı olduklarını bize hissettiriyorlar. Özellikle 29 yaşında hak ettiği nokta olan Juventus'a gelmiş olması onun 3-4 yılda futbolda iyi bir noktaya ulaşabileceğini gösteriyor. Çok geç olgunlaşan bir isim. Bundan dolayı şu andaki formatta en iyi olduğu halini gösteriyor Filip Kostic. Futbolunu çok değiştirdi. Antrenmanlar sonrasında spor salonlarından çıkmadığını söylüyor. Olgunlaştığını ve hayatındaki tek olan futbol olduğunu söylüyor. Bu da Fenerbahçe'nin tam aradığı profil olduğunu kanıtlar nitelikte. Kostic 31 yaşında ama 3-4 sene daha üst düzeyde oynayabileceğini gösteriyor. Çok karakterli bir isimdir. Bunu şundan dolayı söylüyorum, bir açıklaması var. Sahaya çıktığım anda maç nasıl giderse gitsin elimden gelen her şeyi yaparım. Kimseden korkmuyorum diyor Kostic. Bir röportajında maçların ardından izin günlerine dahi spor salonundan çıkmadığını söylüyor. Çok çalışkan bir isim. Bu anlamda Tadic'le birlikte olacak olması da Fenerbahçe için çok büyük bir avantaj. Kostic'i bir bek olarak tanımlamak oyuncuya haksızlık olacaktır. Görüp görebileceğimiz en ofansif kanat beklerden biri. Sadece üçlü sistemlerin oyuncusu değil Kostic. En çok maça Adi Hütter'le çıktı. Onun yönetiminde o takımda zaman zaman 5-3-2'de sol ön oyuncusu olarak oynamıştı. Ayrıca milli takımda pek çok maçta sol kanatta gördük onu. Sol kanatta Kostic, sağ kanatta Tadic olduğu pek çok maç izledik. Kostic'in getireceği avantaj o an taktiksel çeşitlilik neyse bunu sağlayabilecek olması. Transferde Dusan Tadic etkisini görebiliyoruz. Bu ikili telepatik olarak anlaşabiliyorlar. Birlikte 6 gol attılar. Bu 6 golde asistlerden bir tanesi Kostic'ten, diğeri ise Tadic'ten geldi. Son gollerine baktığımız zaman sol kanatta Kostic, sağ kanatta Tadic görüyoruz. Bu ikiliyi zaman zaman Fenerbahçe'de sol ön sağ ön olarak görme ihtimalimiz çok yüksek gözüküyor. Belki Fenerbahçe taraftarları onu sol bek olarak görüyorlar ama Maxi sakatlandığında sol önde Filip Kostic görme ihtimalimiz çok yüksek gözüküyor. Sağ tarafta vücudunu çok iyi kullanan Tadic varken sol tarafa yine bir benzer profil eklemesi yapılıyor. Belki bir sol bek ama Kostic vücudunu çok iyi kullanıyor ve kolay kolay top kaybı yapmıyor. Fenerbahçe bu anlamda Ferdi sonrasında yeniden fizik kalite gösterebilecek, kolay top kaybı yapmayan, Fenerbahçe'yi rakip alana yerleştirebilen bir isim almış oluyor. Kostic özel bir oyuncu. Bunun sebeplerine gelirsek çok önemli noktalar var. Kostic 2020'de 19-20 sezonunda Bundesliga'da rakip alanda en fazla topla temas eden 3. oyuncuydu. 1000'den fazla pas yaptı. Bu alanda Sancho ve Hakimi ile birlikte liderliği çekiyordu. Bu onun sadece bir defansif oyuncu olmadığını, bu onun rakip alanda pas bağlantısı olduğunu, hücumlara katıldığını, Rakibe karşı bir zorluk çıkardığını ve çok iyi bir hücum parçası olduğunu gösteriyor. Yine 5 büyük ligde o sezon en çok şut pası atan, en çok asist pası atan, yani asistin asistini yapan oyuncu Filip Kostic'ti. Yine 2020 yılında Messi, Kevin De Bruyne, Di Maria ve Müller sonrasında en fazla gol şansı yaratan Filip Kostic'ti. Belki oyuncu bir sol bek olarak gözüküyor ama olağanüstü hücum katkısına sahip. Kostic'in en iyi olduğu nokta ilk dokunuş ve top kontrolü, elit seviyede orta açabilen bir isim. Duran topları da muhteşemdir. Soldan yapacağı ortalarda hem yay çevresine hem de kale ağzına çok iyi paslar atabiliyor. Bu anlamda geçen sezon Juventus'ta Avrupa'nın en iyi 5 oyuncusundan biriydi. Çok iyi geçmeyen Juventus sezonunda geçen sezon en çok asist yapan 3. oyuncu Kostic'ti. Şut paslarında ise 2. sıradaydı. Belki Kostic eski günlerinden uzak ama yine de Juventus gibi önceliği savunmaya veren bir takımda ne kadar iyi bir parça olabileceğini göstermiş oldu. Sakatlık sorunu olduğu söyleniyor. Tüm kariyerine baktığımız zaman toplamda 33 sakatlığı var. Bunlar arasında 7 kez uyluk ve 6 kez diz sakatlığı geçirdi. Ama burada bir kroniklik söz konusu değil çünkü son 3 sezonda sadece 6 maç kaçırdı. Sakatlık durumundan dolayı fiziksel anlamda çok iyi gelmedi Fenerbahçe'ye. Ama bu tip oyuncular, takım için savaşan, rekabetçi oyuncular kolay kolay düşmezler. Adi Hütter'in övdüğü bu savaşma ve mücadele becerisini Fenerbahçe'de göstereceğinden hiç şüphem yok. Peki Fenerbahçe nasıl oynayacak? Mourinho'nun çok zor bir karar vermesi gerekecek bu noktada. Sol kanatta eğer Kostic ve Maxi yapılırsa defansif anlamda bir zorluk yaşanması muhtemel. Bundan dolayı Sofyan Amrabat'ı hücuma çıktığında Fenerbahçe sol bek gibi konumlandırabilir. Kostic hücuma odaklı bir bek olduğundan dolayı onun yerini sol beki kurtarmak gerekecek. Amrabat burada iyi bir seçenek gibi gözüküyor. Top rakipteyken Kostic biraz zaaf anlamına gelmekte. Geçen sezon Juventus'ta en çok çalım yiyen oyuncuydu. Bu da Fenerbahçe'nin özellikle deplasman maçlarında Kostic'e yardımlı savunma yapması gerektiğini gösteriyor. Fenerbahçe'nin üçlüye geçmesini beklemiyorum. Zaten 4-2-3-1 sisteminde oyun içinde formasyon değişiklikleri yaşıyor Fenerbahçe. Rize maçından örnek verebiliriz. Fenerbahçe belki dörtlü bir takım ama Rize maçının ortalama pozisyonlarında üçlü bir anlayış önümüze çıkmıştı. Mert Müldür adeta sağ açık bek gibiydi, ön taraftaydı. Jayden Oosterwolde takımı üçlü yerleştiren oyuncuydu. Bu anlamda saha içine dair mutlaka Fenerbahçe'nin dörtlü de oynayacağını söyleyebiliyoruz. Fenerbahçe bir değişim yaşıyor. Geçen sezon Ferdi ve Osayi beklerinden Oosterwolde ile Mert Müldür'e geçildi. Bu hücumda, top taşımada, hücumdaki yaratıcılıkta biraz geriye gitmek anlamına geliyor. Bu noktada mutlaka Kostic bir plan dahilinde olacaktır. Mourinho'nun oyuncuyla özel görüşmüş olması şaşırtıcı değil. Olumsuz bir nokta var. O da çalım yemesinin yanında çok sık offside'e kalmış olması. Juventus'ta takımın en çok offside pozisyona düşen oyuncusuydu. Bir bek olarak bunu yakalamış olması çok enteresan. Bu durum onun hücumda ne kadar efektif olduğunu gösteriyor aynı zamanda. Çok sık bindirme yapan, rakip ceza sahası etrafında yerleşen bir oyuncu Kostic. Bu yüzden Fenerbahçe mutlaka onun defansif kısmında desteklemesi gerekecek. Kostic kanat etkinliği, hücuma katkı, pas bağlantısı Üçüncü bölgede oyun hızlandırma anlamında çok değerli bir isim. Fenerbahçe'de Tadic olması onun çok daha rahat uyum sağlayacağı anlamına gelmekte. Son olarak şunu eklemek lazım. Fenerbahçe son iki sezonun transfer planlamasında lider oyunculara yönelmiş durumda. Kadroda Tadic, Szymański, Djiku, Dzeko, Livakovic, Fred gibi isimlerin olmuş olması, Tadic'in olmuş olması çok önemli. Bu oyuncuların tamamı üstüne eklenen Amrabat ve Kostic'le birlikte şampiyonluk yolunda iyi iş çıkartabilecek isimler. Ülkesinde liderlik yapmış, kaptanlık yapmış, eski takımlarında da kaptanlıklar yapmış oyuncular var. Bu oyunculara ek olarak Amrabat ve Kostic'in eklenmiş olması Fenerbahçe'nin şampiyonluk yolunda mücadele eden, savaşan oyunculara gidildiğini gösteriyor. Bu oyuncuların tamamı Mourinho'nun istediği kadroya uygun isimler. Bu anlamda bu transferin doğru olduğunu düşünüyorum. Fenerbahçe eğer Maxi Kostic kanadını iyi bir şekilde ayarlayabilirse, saha içi dokunuşlar yapılırsa, defans anlamında ve top rakipteyken neler yapılacağı Mourinho ile zaman içerisinde belli olursa Filip Kostic Fenerbahçe için çok doğru bir transfer olduğunu kanıtlayacaktır.